시작해 볼래 너 그리고 나 사랑을 동경해. 앞으로도 잘 부탁해. 모아둔 마음을
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi İrem. Bugün sizlere en sevdiğim 10 makyaj malzemesi getiriyorum. Bu makyaj malzemeleri olmadan sanırsam yaşayamam. Yani gerçekten çok severek kullandığım makyaj malzemelerini sizinle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Haydi başlayalım. İlk olarak bir far paletiyle başlamak istiyorum. Bu far paleti The Balm markasına ait. Büyük ihtimalle makyaj daha önce, hani makyaj ilginiz varsa daha önce bu markayı duymuşsunuzdur. Gratislerde bulabileceğiniz bir marka. Bu da Nude Tude far paleti. Bu en basit far paletlerinden biri sanırsam. Ya da değil. Yok, Meet Matte'ler var. Ama bu far paleti de gayet güzel. Şöyle gösteriyorum. Şu tarafta bir siyah vardı fakat ben parçaladım onu. <laughs> Kırdım. Bu far paleti gerçekten benim her işimi karşılar. Şunu aydınlatıcı olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bununla kaşlarınızı doldurabilirsiniz ve çok güzel göz makyajları yapabiliyorsunuz. İsterseniz böyle hafif bir şey yaparsınız, isterseniz daha koyu bir şey yaparsınız buradaki tonları kullanarak. Gerçekten çok kullanışlı bir palet ve bunu indirimdeyken yakalarsanız gerçekten çok güzel oluyor. <laughs> Çok mutlu oluyorsunuz. İndirimdeyken yakalamayı ihmal etmeyin. Bu far paletini gerçekten özellikle yeni başlayanlara öneriyorum. Çünkü farlar kaliteli, güzelce dağılıyor, hiçbir sorun yaratmıyorlar. Kesinlikle önereceğim bir far paleti. Bunu deneyin. En azından gratis'e gittiğinizde bir deneyin falan, sonra indirime gittiğinizde kaparsınız. Göstereceğim ikinci ürün bir dudak ürünü ve bu ürün Maybelline Vivid Matte Liquid ürünü. Maybelline'in normal rujları da güzel. Bu Color Sensational rujları var ya, klasik. Onlar da çok güzel. Ama ben bugün bu Vivid Matte'ler hakkında konuşacağım. Her rengini alıp dudağıma sürebilirim. Hiç fark etmez. Hangi renk olduğu hiç fark etmez. Hepsi birbirinden güzel. Bugün elimde 3 tane renk var. Nude, daha koyu pembe tonları ve bu da fuşya gibi bir renk. Bu 50, bu 05, bu da 40 numara. Hepsi birbirinden güzel. Gerçekten çok kaliteli rujlar. Bütün videolarımda <laughs> kullanıyorum zaten. Bunlardan herhangi bir tanesini alırsanız pişman olmayacağınıza garanti ediyorum. Dudakları kurutmuyor. Aynı zamanda çok parlak değil. Ben parlak rujlardan nefret eden bir insanım. Çok nadir parlak rujları kullanıyorum ve seviyorum. Mat genelde kullanıyorum ve bunlar gerçekten, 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 gerçekten harika. Bunları kesinlikle denemenizi öneriyorum. Bugün göstereceğim üçüncü ürün Real Techniques'in Miracle Complexion Sponge isimli makyaj süngeri. Şu anda kirli. Çünkü bugün kullandım. Kusura bakmayın onun için. Süngerin şekli çok değişik. Ben de benimki eskimeye başladı. Yenisini almam lazım. Burada bir şu şekilde <laughs> şeyi var. Tam yuvarlak değil. Hafif bir sivriliği var. Burada da zaten kesik bir ucu var. Gerçekten fondöteni inanılmaz güzel uyguluyor. Özellikle ıslatıp suyunu sıktığınız zaman inanılmaz bir fondöten uygulaması. Bugün fondötenimi bununla uyguladım. Aynı zamanda allığımı da parmaklarımla uyguladıktan sonra allık olarak da ruj <laughs> kullandım. Bununla dağıtıyorum.
Ve pudrayı da bazen bununla uyguluyorum, bazen aydınlatıcıyı da bununla uyguluyorum. Her şeyi uygulayabilirsiniz bununla yüzünüze ve gerçekten alırsanız pişman olmazsınız. Fondöteninizi tamamen değiştiriyor. Yani o kadar cildimsi bir görünüm elde ediyorsunuz ki siz bile inanmayacaksınız. Gerçekten sünger. Sünger, sünger, sünger. Real Techniques Miracle Complexion Sponge Watsons'larda ve Gratis'lerde vardır. Evet, vardı. Günün dördüncü ürünü Note Cosmetics 8 numaralı tekli far. Bu bir kahverengi. Çok güzel bir kahverengi aslında. Ben bunu daha çok kaşım için kullanıyorum fakat göz makyajında far olarak kullandığım oluyor. Kontür rengi olarak kullandığım oluyor. Her şeyi kullanabilirsiniz ve dehşet bir pigmentasyon içeriyor ve ben bunu ne kadar aldım? Çok ucuzdu, indirimdeydi. Sadece küçük bir swatch yapalım. Çok iyi değil mi? Bence gayet. Note 08 numara Luminous Silk Mono Eyeshadow tekli far. Günün 5. ürünü. Hazır mıyız? Hazırız. Maybelline Fit Me Fondöten. Bu 110 numara. Ben 110 ile 120'yi karıştırarak kullanıyorum. Biri çok açık, biri çok koyu. Tek sorunu renk. Onun dışında hiçbir sorun yok. Benim cildim çok kuru ve mat bir fondöten olmasına rağmen kullanabiliyorum. Hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Cildimde alerjik bir reaksiyona neden olmadı fakat cildiniz hassassa yine de dikkatli kullanın. Çok güzel, çok harika bir dokusu var. Ciltte doğal duruyor. Ben bugün pudra kullanmadan uyguladım. Zaten mat bir fondöten. Bulaşma yapmıyor, akma yapmıyor. Gerçekten benim çok çok severek kullandığım bir fondöten. İçinde SPF yok diye biliyorum. Olmaması da çok iyi çünkü bunu bazen gece dışarı çıkarken de kullanıyorum. Gece flashla fotoğraf çekildiği zaman içinde SPF olan ürünler parlıyor. Bu nedenle SPF'siz olması daha iyi. Makyaja yeni başlıyorsanız ve bir fondöten almak istiyorsanız bu fondöteni ciddi şekilde öneriyorum. 6 numaralı ürünüm bir eyeliner. Maybelline Gel Eyeliner. Eğer makyaja yeni başlıyorsanız özellikle ve eyeliner çekmekte zorluk yaşıyorsanız ki ben bile hani 5 yıldır makyaj yapıyorum ve gerçekten eyeliner'da sorun yaşıyorum. Bu eyeliner birebir gerçekten çok kolay sürmesi. İçinden fırçası da çıkıyor. Fırçasını alıyorsunuz ve küçük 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 yaparak adımlarla sürebiliyorsunuz. Fırçası çok güzel içinden çıkan. Aynı zamanda akmıyor. Kesinlikle bulaşmıyor. Yani suya girmeyin. Suya dayanıklı diye bir özelliği yok ama bende akma yapmıyor. Yani gözün altına falan akmıyor. Onun dışında sürmesi çok rahat. Hemen şey yapıyor, sabitleniyor ve rengi simsiyah, çok koyu. Güzel de bir rengi var. Eyeliner'da problem yaşıyorsanız likit eyeliner'ı bırakın. Bir tane jel eyeliner alın. Pişman olmazsınız ki bununla çalışması falan da daha kolay. Onun için Harika. Günün 7. ürünü Maybelline Falsies Push Up Angel Mascara. Maybelline bana sponsor olması lazım çünkü şu anda bir sürü Maybelline <laughs> ürünü tanıtıyorum size. Bu rimel gerçekten efsanevi bir rimel. Ben normalde rimel kullanmıyorum. Direkt kirpik yapıştırıyorum. Rimeli sadece alt kirpiklerimde kullanıyorum. Fakat bazen sadece bunu üst kirpiklerime kullanarak da hani takma kirpik kullanmadan normal makyaj yapıyorum. Fırçası bu şekilde, değişik bir fırçası var. Benim çoğu yerde görmediğim bir fırça. Tarak şeklinde şöyle yukarıya doğru tarayarak uyguluyorsunuz. Bu da kirpikleri güzel açıyor. Aynı zamanda gerçekten çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Keşke gösterebilsem. Bazı videolarımda görüyorsunuzdur zaten. Geçen bir önceki videolarımı seyrederseniz gözümde kirpik yoksa bundan oluyor genelde. Onun için bu rimel gayet harika, hoş. Fiyatı da uygun. Daha ne istiyoruz ki? Ama suya dayanıklı değil. Yani havuza mavuza giremezsiniz. Haberiniz olsun. 8 numaralı ürün yine bir ruj. Şu an dudağımda olan ruj. MAC. Benim iki tane MAC rujum var zaten. İlk aldığımdan <laughs> nefret ediyorum. Çünkü rengi çok tuhaf bir renk almışım. Neden aldığım hakkında en ufak bir fikrim yok. Fakat bu sonsuza kadar saklayabilirim bunu. MAC Matte serisinden Velvet Teddy. Bu şekilde bir nude renk. Benim gibi açık tenliyseniz eğer gerçekten inanılmaz bir nude rengi. Çok beğenerek aldım, çok severek kullanıyorum. Tavsiyemi dinlerseniz ve bir nude ruj arıyorsanız bu kesinlikle ama kesinlikle çok güzel. Velvet Teddy başarılı bir ruj. Dudağımı da çok kurutmuyor. Birazcık kuru, dudaklarım da kuru. Ruj da azıcık kuru ama mat ruj için değer bence. 9 numaraya geldim ve bu ürün bir göz kalemi. Biliyorum ki Türkiye'deki bayanların çoğu eyeliner kullanmak yerine göz kalemi tercih ediyor. Çünkü sürmesi daha kolay, çok mantıklı olarak. Size çok güzel bir göz kalemi önereceğim. Rimmel London markasına ait. Bu marka Watsons'larda satılıyor. ScandalEyes Waterproof Kohl Kajal yazıyor. Suya dayanıklı bir göz kalemi. ScandalEyes diye geçiyor. Rimmel London, tekrar söylüyorum. Çok güzel bir kalem. Simsiyah, yumuşacık ve kesinlikle akma yapmıyor. Aynı zamanda suya dayanıklı. Çoğu kişi şeyi kullanıyor. Maybelline'in bu sarı bir tane kalemi var ya, onu kullanıyorlar. Ben de o kalemden nefret ediyorum çünkü akıyor. Çok fena akıyor. Ama bu kesinlikle akmıyor ve simsiyah ve yumuşacık. Göz çevrenize sert bir şey sürmek istemezsiniz. Çünkü göz çevreniz çok hassas. Ve gerçekten çok siyah. Çok siyah ve yumuşacık. Çok, yani göz kalemi kullanıyorsanız çok çok beğeneceğiniz bir kalem. Ve bu marka çok tanınmıyor. Özellikle Türkiye'de.
Watsons'larda var çünkü genelde insanlar <laughs> gratisten alıyor makyaj malzemelerini benim gördüğüm kadarıyla. Onun için bu kaleme kesinlikle bir şans verin ve bana teşekkür edeceğinizi bile <laughs> düşünüyorum sonunda. Gerçekten çok güzel bir kalem. Son ürün olarak 10. makyaj ürünü önerisi sizce ne olabilir? Beni gördüğünüz zaman neyi bağdaştırıyorsunuz benimle? Tabii ki highlight. <laughs> Aydınlatıcı. Ve bugün size önereceğim aydınlatıcı paleti Sleek'ten. Her videomda genelde kullandığım bir aydınlatıcı paleti bu. Sleek Highlighting Palette. Aydınlatıcı paleti Solstice diye geçiyor. Altın rengi olan bir tane palet var zaten. Gratislerde genelde her zaman bitmiş olur. İçerisinde şu şekilde renkler var. Umarım görebiliyorsunuzdur. Bir tane krem aydınlatıcı var. Diğerleri de toz biçiminde. En sevdiğim renk şu lila gibi olan. <laughs> Ben bunu çok seviyorum. Onun dışında da en çok şu pembeyi kullanıyorum. Bu sarı ile kremi çok fazla kullanmıyorum ama yine de onlar da çok güzel aydınlatıcılar. Şu anda aynada kendime bakasım geldi. Bir bakayım. <laughs> Şurama evet koyu bir şey bulaşmış mesela. İyi ki bakmışım. Bütün video boyunca oradaydı değil mi o? Bu aydınlatıcı paleti her şeyim olabilir. İnanılmaz bir parlaklık veriyor. Doğal makyaj yapıyorsanız, yani aydınlatıcıyı da çok sevmiyorsanız ya da aydınlatıcım doğal dursun diyorsanız bu palet size göre değil. Bu palet size göre değil. Ama şöyle göstereyim. Haha lila. Lila lila lila. Parlıyor. Bayağı parlıyor. <laughs> Eğer doğal makyaj seviyorsanız çok size göre bir aydınlatıcı paleti değil. Ya benim şu anki highlighter'ımı <laughs> gördüyseniz zaten bu paletle yapmadım bugün ama ben bayağı hani <laughs> bayağı kullanıyorum aydınlatıcıyı. Ama eğer diyorsanız ki ben parlamak istiyorum, ben bir Jeffree Star, ben bir Nikkie Tutorials diyorsanız bu palet çok seveceksiniz. Evet arkadaşlar, size önereceğim makyaj ürünleri bunlardı bugün. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım ürünleri denersiniz. Umarım bana bilgi verirsiniz bunlar hakkında, beğendiğiniz, beğenmediğiniz hakkında. Bu tarz videoları beğendiyseniz yorumlara yazın. Ya eğer çok daha fazla istek gelirse hani yeni başlayanlar için makyaj ürünleri ya da böyle hani uygun fiyatlı ürünler tarzı şeyler de yapabilirim. Sizin isteğinize kalmış. Eğer istediğiniz makyajla alakalı başka video varsa ya da ürün önerisi varsa aşağıya yazmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.